Yaklaşık 40 gündür IŞİD kuşatması altında bulunan Kobani'ye karşı her adımı dikkatle atan Türkiye, bölgesel mücadelede uzak durmaya çalıştığı bir rol üstlendi. Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçlerinin bombardımanına silah yardımlarının eklenmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'nın Suriye kolu olan PYD ile istihbarat ve işbirliğine gitmesi dengeleri birkaç günde değiştirdi. Türkiye her fırsatta koridora soğuk bakmasına rağmen Peşmerge'ye Kobani izni çıktı. Dış basın bu kararı Türkiye'nin Kobani'ye yönelik siyasetinde U dönüşü olarak yorumlandı. BBC News son gelişmeleri, Türkiye, Iraklı Kürtlerin Kobani'de IŞİD militanlarıyla savaşmalarına izin verecek. Bu, Türkiye'nin siyasi bir değişimi olarak görülüyor şeklinde değerlendirdi. Peşmerge'ye verilen izni önemli ve beklenmedik bir hareket olarak gören BBC, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerini hatırlattı. The Guardian ise 2 hafta önceki şiddet eylemlerine dikkat çekti ve hükümetin Kobani'deki savaşa yönelik kararlarını protestolar sonrasındaki dramatik bir değişim olarak nitelendirdi.
PYD şu anda bizim için PKK ile eşittir. O da bir terör örgütü.
Financial Times'ın bakış açısı da BBC ile aynı şekilde oldu. Gazete, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri baskısına boyun eğdi dedi. Türkiye, Amerika'nın baskısına boyun eğdi ve Kobani'yi kurtarmak için sınırını peşmergelere açtı. Türkiye'nin şaşırtıcı U dönüşü Suriye'deki savaş nedeniyle Ankara ile Washington arasında haftalar süren temasların ardından geldi. Wall Street Journal'da Amerika'nın baskısına vurgu yaptı. Amerika'nın baskısıyla karşı karşıya kalan Türkiye, Iraklı Kürt milislerin sınırdan geçerek Kobani'deki kuşatmaya takviye edilmelerine izin vermeyi kabul etti. Türkiye daha önce silahların ve savaşçıların IŞİD saldırısı altında olan kente girişine karşıydı. Independent gazetesi de Kobani koridoruna geniş yer verdi. Kürtler Kobani'yi kurtarabilir mi başlıklı yazıda Washington'ın Türkiye'nin direncine sabrının tükendiğini, bu nedenle politikasını değiştirerek Kobani'deki Kürtlere havadan silah yardımı yaptığı belirtildi. Yazıyı kaleme alan Patrick Cockburn, Amerika'nın PYD'ye yaptığı silah yardımının ülke politikasındaki radikal değişime ve Kürtlerle doğrudan işbirliği yapılacağına işaret ettiğini iddia etti. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın PKK ile PYD arasında bir fark yok sözleri üzerine Obama'nın Erdoğan'ı aradığını yazan gazeteci, Kobani'ye yapılacak yardımın Türkiye'ye izin aranmaksızın haber verildiğini kaydetti.